Evet arkadaşlar, kaldığım yerden <laughs> devam ediyorum. Çok hızlı ve seri konuştum. Enerjiler çok yüksek galiba. Zaten bir sürü engel ve geciktirmelerle ancak buraya oturdum. Ee, ve e, pat diye videoda araya bir arama girince de kesilmiş oldu. Şimdi sevgili canlar, şunu söyleyeyim, şükretmek dedik başlık. Şükretmek nedir? Sahip olduklarımızı görmektir, değil mi? Allah'a şükretmektir. Rabbim, lütfettin, beni yarattın, sana minnettarım. Bir teşekkür ettin mi? Bir şükür, şükür esması bunun için çekip bir teşekkür ettin mi? Yani hani onu ben diyorum diye değil, hani öyle içimden geldi diye söylüyorum. Bana verdiğin sermayeler için, bana verdiğin işletim sistemi için, bana verdiğin bu beden iskelet, her bir zerre, her bir hücrem için, hepsi o kadar kutsal, yüce ki. İşte ben senin tarafından bana bahşedilmiş olan bu bedenim, eklemlerim, uzuvlarım, e, aklım, kalbim, duygularım, ruhum, bedenim, dünya, doğa ana, yediklerim, içtiklerim, oturduğum ev, sahip olduğum çocuklarım, sahip olduğum eşim vesaire, ailem, arkadaşım, eşim, dostum, komşum var, bahçemde çiçeğim var. Yani sahip olduklarınız bir yazsanız arkadaşlar arasında ne kadar çok şey. Her şeyden önce sabah uyanıp nefes alıyorsunuz. Gece uyuyorsunuz, sabah kalkıyorsunuz. Değil mi? Şükür, şükür, şükür. Şükretmeyen frekans yükseltemez. Beşinci boyuta da yükseltemez kendini. Beşinci boyuta yükselmek de yeni değil. Uyanışlar sadece sistem tarafında ay döngüleriyle artık gerçekten ciddi anlamda sevgi, aşk e, koridoru açtı ve bize destek oldu artık. Kötü negatif enerjiler o kadar yükselmişti ki yani bunları baktı ki kıt akıllar çok. E, o yüzden biraz e, iyi olanları da destek olayım dedi ve bize bir takım açtığı boyut kapılarıyla bizi destekledi, öyle değil mi? Sevgisini, aşkını bize nasıl an be an takip ettiğini, gözetlediğini, yardım ettiğini, melekleriyle, bilgeleriyle, tüm gökteki yüce ruhlar, tüm üstadlarla, bilge yüce varlıklarla, değil mi? Enerji varlıklarıyla bize yardım ediyor. An be an dileklerimizi yerine getiriyor. Bize hayal kur diyor. Biz hayal kurmayı unuttuk arkadaşlar. Hayal kur diyor. İste benden, ona da odaklı ol, onu sana vereyim diyor. Hani hem bir hayalim var, ulaşmak istiyorsan ikilemden çıkamıyorsun. Nasıl diyor ulaşacaksın diyor. Yani karar tek olmalıdır arkadaşlar. Bir şeye ulaşmak istiyorsanız asla şunu bilmelisiniz ki ikilem çalıştırmamalısınız. İkilem çalıştırıyorsanız işte o akıl dediğimiz, us dediğimiz, yani zeka, zihin, bilinç dediğimiz işte o beynini kullanıyorsun demektir. Fakat unutma ki beyin bile Ruhun üflendiği sezgi gücünden daha önce yaratılmadı. Önce sezgi kanalı olan ruhu üflediği epifiz bezin yaratıldı. O yüzden neyin ne olduğunu sırasıyla işte e, oradan birileri diyor ki çok biliyormuş, çok araştırıyormuş gibi sebep de sorsan da yazmıyor. Hani diyor ki e, siz diyor Allah'tan bahsediyorsunuz, yüksek inançtan bahsediyorsunuz, öbür taraftan reenkarnasyondan bahsediyorsunuz. Bizim dinimizde tek ruh, tek inanış ve bu ruh bu dünyaya gelir, öldü mü artık öbür tarafa göçtü mü bir daha gelmiyor. Sen nereden biliyorsun? Ne kadar okudun Kur'an'ı? Acaba gerçekten öyle demek istiyor musun? Sen ne kadar anladın onu? Öyle mi diyor? Ben okuduğumda hiç öyle dediğini anlamıyorum. Ben benim dediğim gibi anlıyorum. İşte o zaman tekrar bir dönüp bakmak gerekiyor değil mi? Yaratımın büyüklüğünü, sınırsız ve sonsuzluğunu. Daha şu ana kadar kırk ellilerinize geldiniz, ikilemden kurtulamıyorsunuz. Bu akılsızlıktayken sen Allah'ın yaratımını nasıl küçümseyebiliyorsun bir tek ruhun sende var olup ondan sonra bu dünyadan göçüp gideceğine inanıyorsun. Ve bir daha da geri gelmeyeceğine inanıyorsun. Peki hesabını veremediğin günahların ne oluyor? Öyle ahirette orada senden hesap sorulmuyor. Ahirette diyor ki sen bu haltları yedin. İşte o yedi cennet yedi cehennem kapısında hangisinin seviyesindeysen orada sana o gösteriliyor işte. Diyor ki sen bu haltı yedin, gör şimdi. İşte şunun canını acıttın, işte gör. Şu ağacın böyle kabuğunu orada parmağıyla tırtıklayıp çıkarmıştın. İşte ben, sen böyle onu öldürmüştün. Sen böyle şu kediye zarar vermiştin. İşte sen böyle kem gözle bakmıştın. İşte sen gerçek aşk yolundaki bir ilahi eril dişili bir şekilde ayırmadın mı on beş numaralarla? Yüz bin kere de bunu dayatmadın mı? Kendini masum gösterirken bütün bu haltları yedin diye hepsi senin önüne serilecek. Ha, or- orada onu hesabını vereceksin, sana gösterilecek. Ama onları tekrar bu dünyada eziyetle, acıyla tekrar yaşayacaksın. İşte neden atalarınızı şifalandırın diyoruz? İşte o yaşamlar boyu yaşamlardan biridir. Bunlar şifalanmadığı için. Diyoruz ki burada ikiz ruh olarak yaradan yaratmışsa size bir kader, ilahi bir kontratla bahşetmişse buna hizmet et. İkileme hizmet edildi. Kararsızlığa hizmet edildi. Nerede akılsız seçim var ona hizmet edildi. Yaradan dedi ki hani senin önce ilişkin kendinle bu tekamülde evet belki bir partnerin var ama senin de kendini yirmi bir numaraya gelene kadar keşfetmen gerekiyor dedi. E, e sen dedi yirmi numaraya kadar ben getirdim, ittim, kalktım, yere yapıştırdım, kaldırdım, durdum. E diyorum ki bir şey yap diyorum, yapmıyorsun. İkilemden kurtul dedim, ikilemden kurtulmadın. Kararını kendin ver diyorum, vermiyorsun. İlerlemek istiyorsun, olduğun yerden sistem benim için çalışsın, melekler benim için çalışsın, ee, sevdiğim benim için çalışsın.
İşte sistem de orada dedi ki o her elinde tuz, e, neyse <laughs> değiştireyim konuyu, ağızdan kaçmasın. Sen dedi bir şükret bakayım, sana böyle bir aşk lütfetmişim, sadakan demişim. Böyle bir eşsiz ruh partner yaratmışım, canını acıttın diyorum. Hayatında yokken her şeyi ona bağladın. Hayatında yokken dedin ki o büyücü müdür? Acaba o da bana benim ee, koltuğum altındaki ee, yirmi yıldır, işte on dokuz yıldır, özellikle on dokuz tarihli doğumlu olanlar, İkizler Burcu, Yengeç Burcu, Akrep, Teraziler, Koçlar, özellikle Boğa grubu, bunlar balık, ikizler, inanılmaz olarak sınavların en büyüğünü vereceksin işte. Omurgayı ne kadar dik tutuyorsun? Kararsızlıktan kurtuldun mu? Bugüne kadar yirmi level'a kadar sistem sana ayıkla dedik. Çer çöpünü ayıkladın mı? O işletim sisteminde işine yaramayanları çöp tenekesine atıp çöp tenekesine sonsuza dek bitirdin mi? Şimdi çöp tenekesine atıldı çer çöpler. Şimdi diyor ki çöp tenekesini temizle sonsuza dek, ben onları görmek istemiyorum diyor sistem. Orayı da temizle diyor. Yani şimdi nasıl gördünüz? Anya'yı, Konya'yı sistem dedi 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 dinlemediniz. Şükret dedi, şükretmediniz. Tabii bunu yapmayanlara söylüyorum bunu. Dedi ki bir, bir, bir varlık bilincin olduğunu bir düşün. Kontratların var. Seni bir sözleşmeyle yaratmışım. Ne ola ki sen bunu hiç sayabilirsin. Bunu da sana her şekilde hem dünyasal hem ruhsal olarak da öğretiyorum. Öğrettim. Görsellerle gösterdim. Dünya boyutunda gösterdim. Ruh partneri sana rehberlik ediyor. Hepiniz WhatsApp'lardan, Instagram'lardan öyle değil mi yazdınız?